Selam arkadaşlar, bugün sizlerle aynasız bir makyaj yapacağız. Gül suyuyla ben yüzümü nemlendirdim. Watsons'ın gül suyu bu. Şimdi sol tanesinin bu güzel nemlendiricisiyle sağda bakıyorum, o yüzden öyle oluyor. Nemlendirici istemişim. Yaşlatmayan, biliyorum belki yaşımdan çok büyük ama yaşlatmayan bu kremini yüzüme uygulayacağım. Size görünüyor mu bilmiyorum ama ben böyle yaslandım. Bir kapağı kapatamadım ya. Birazcık çevireceğim ki nasıl güzel oluyor mu? Birazcık daha çevireyim. Çünkü normalde böyle tam iyi sanırım birazcık. Tam böyle oynuyoruz. Gözüm arkaya düşecek. Şimdi ben yüzümden Everyrise'in fondötenini uyguluyorum. Şöyle 01 numaralı fondöteni uygulayacağım yüzüme. Şöyle. Şöyle yapıyorum çünkü belki eski videomda bilenler olmuştur. Yani eski kanalımda. Ben telefon bitti ve etrafını sürüyorum. Bir alacaktım, alamadım. Çarşıya gidemedim. Bu aynı zamanda günlük bir makyaj zaten ama olabilir. Sonradan bir gece makyajını çevirebilirsiniz bir eyelinerla ve koyu bir ruj allıkla zaten ana şeyleriyle bunu gece makyajına çevirebilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Şimdi tekrardan 01 numaralı öyle bir şey var ama hayırdır inşallah bu ne ya? Kaş alma şeyi varmış. Gerçi onun bize ne işi var? Biz kaş almayız. Neyse de herhangi bir şey. Neyse. Birazcık da alalım. Şu burun kenarlarıma, ağız kenarlarıma, kaş saçma sürdüm sanki. <laughs> Evet, gerçekten saçma sürmüşüm. Kaş kenarlarıma ve kaş ortama sürüyorum. Şimdi şunu şöyle dağıtıyordum.
Şuraya yaklaşayım. Şimdi bu Makara Computer'ın 073 numaralı, şöyle görünmeyecektir eminim. Pudrasını ben 5 TL'ye aldım. Bir şey olmadı. Fırçayla uygulayacağım. Sonra ben sanki şuraları biraz daha uyguladım çünkü az gibi oldu galiba. Şimdi fırçamı alıp dağıtıyorum. Fırçamı şunu yaptım. Şimdi ben Bets'ten aldığım bu rimeli Allah kirpiklerimi uygulayacağım. Daha önce çok sefere şuna değdi sanki. İnşallah kalmamıştır. Daha önce çok sefere makyaj yaptığım için makyaj videosunun nasıl çekildiğini ve ne zaman size ne kadar süreceğini çok iyi biliyorum. Yani araları böyle kaçırsak bile. Şimdi gözümü kapatacağım. Öyle söyleyeyim. Birazcık ağzım burnumu arada bir yere komşularda kirpiklerimi görebilirim, evet. Ama şurada hala bir kararsızım. Allah, sanki öyle değildi ama elime de boya geliyor aslında ama nedenle şöyle. Neyse şimdi böyle.
Şimdi alt kirpiklerime sürüyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle görünüyor. Şimdi Avon'dan aldığım, evet. Avon'dan aldığım bu rimelimi yana açık allık fırçasını alnıma yanağıma uygulayacağım. Avon'dan aldığım yine bir kapallık ama ben onu ezdim. Hala da eziyorum, böyle topları var içinde. Şunu da ezebilirim sanki. Evet. Ezmeye devam ediyorum. Şimdi fırçamı alıp şöyle nasıl duracağını bilmiyorum. Al uğraşıyorum. Şimdi biraz şöyle belki kolay olur diye siliyorum. Şöyle.
Neyse. Şimdi Avon'un kaşlarımın fırçasıyla şöyle nasıl göstereceğim. Şöyle yapalım, şöyle yaklaşık. Kameranızı görürsün ki. Kaşlarımızı tarıyoruz. Ben yanlış yöne doğru taramışım. Böyle böyle tarıyorum. Bu tarafa doğru taramam gerekir. Hala aldığımda sanki sorun var acaba. Neyse. Şimdi dudaklarımı ben biraz bilmiyorum artık. Vazelin sürdüm, bu arada söylemedim. Şimdi ben Avon'dan iki renkli rujumun açık tarafına şöyle iki renkli olarak göstereceğim. Şöyle nasıl göstereyim? Şöyle gösteriyorum bilmiyorum ama açık tarafına dolma uygulayacağım. Sanki böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi ilk önce kameramı açacağım. Bakalım nasıl olmuş, çünkü bu kadar da bakalım unuttuğum bir şey var mı? Bu arada lip gloss sürmeyi unuttum. Şöyle fırça pembe renginde bir şey. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız ama ilk önce ben kendi makyajıma bakacağım. O yüzden de ilk önce kamerayı bir açalım. Bir saniye size geldi. Şurama dediğim gibi böyle bir şeyler var. Şuraları çok güzel. Böyle dışarı çıkar mıyım? Çıkmam çünkü burada çok kötü olmuş. Şuradan bir aynama bakacağım. Ve buradan şu anda kamera var. Dudak güzel. Evet, rimelimi şuraya bulaştırmışım. Ve başka yeri silmişim galiba. Ama böyle dışarı çıkarım. Evet, çıkarım arkadaşlar. Çok güzel bir makyaj olmuş açıkçası. Bildiğimi söylemiştim ama rujumdan da şuraya bir yere bulaşmış. Böyle konuşurken hemen böyle o şekilde duruyor. Bakın bir saniye, bir saniye. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bye bye.